Abi kızım o.
Güzel mi?
Gel Pamir gel böyle.
Abi kızım o abi.
O güzel mi?
Bak abi bir şey diyor güzel mi diyor. Utandı şu an.
Hmm, yüzünü bile çevirmiyor.
Aha.
Konuşsana evet de.
Şu an utandı senden.
Hı?
Utandı senden. Utanma kızım abi.
Konuş. Mutlu oldun mu? Ondan mutlu oldun mu? Bir bak.
Utandı şu an senden.
Sen mutlu oldun mu?
Evet de kızım. Hı hı, Düşersin. Öyle yapma.
Öyle yapma anneciğim düşersin.
Evet öyle tut.
Dilini sok içeri.
Ama ama o güzel.
Şu an, şu an çok utandı.
Nasıl duruyor göstereyim ben sana.
Hmm, önüne bak önüne.
Bak.
Babacığım annene bakar mısın? Bak anne çağırıyor.
Bir bak bak bak. Yıldız.
Abi kızım o.
Kendine bir baksana. Bana bak.
Sıla abi çağırıyor bakar mısın?
Bir bak.
Sıla. Ağlayacak şimdi. Bir şey daha söyleyeceğim ama ağlayacak. Tamam bir şey söylemiyorum tamam. Sıla. Tam bana bak. Tam bir şey söylemiyorum tamam. Utanmaza bak ya.
Yapıyor.
Utanmaz utanıyor.
Yapıyorsun öyle. De. Güzel mi o?
Getir bakayım bir bakayım bunu göster. Ha, atma.
Güzel mi o?
Bak güzel mi kızım? Kafa salladı. Şu an utandığı için sadece kafa salladı.
Buna mı bineceksin?
Yakaladım onu
Hı?
Buna mı bineceksin?
Hı hı.
Sonra ona binersin tamam mı?
Hı. Hadi, hadi para koy içine. Bak orada para var.
Bu kırıkmış buna binemez.
Bitti. Tamam mı?
Gel buna bin o zaman.
Gel.
Hı?
Gel.
Buna bin.